Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuzda toplu fiyat değişikliği bölümümüzü tanıtacağız. Toplu fiyat değişikliği bölümümüzü tıklıyoruz. Açılan sayfamızda aşağıda istediğimiz kadar ürün ekleyebiliyoruz. Aşağıdaki stoklarımızdan seçip CTRL tuşu ile istediğimiz kadar ürün ekleyebiliyoruz. Biz bir tane örnek eklediğimiz için bir tane örneği seçiyorum. Seç dedik. Ürünümüz buraya geldi. Daha sonra fiyat değiştir bölümünde ister alış fiyatımızı, istersek satış fiyatımızı yüzdelik oranda veya tutar bazında değiştirebiliyoruz. Alış fiyatımızı yüzdelik oranda değiştiriyoruz. Arttırma veya azaltma. %10 oranda arttır diyoruz. Satış fiyatımızı ise tutar bazında 30 TL olarak arttır diyoruz. Bakın, alış fiyatımızın üzerine %10'luk bir kısım koydu. Satış fiyatımızın üzerine ise direkt belirlediğimiz kısmı koydu. Değişiklikleri kaydet dediğimizde fiyat değişikliğimiz yapılmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.